Ben hep şöyle diyorum, e-ticaret bir zincir diyorum. Zincirin her bir aşamasında farklı dinamikler var. Siz bunların her şeyini doğru yapmanız lazım ki başarıya giden yolda adım atın. Şimdi sorular geldi. Şimdi mesai saatlerinde olduğunuzu düşünelim. Oraya ayrı bir ekibin de olduğunu düşünelim. Ee, ne kadar hızlı cevaplamanız, yani bugün bir teknoloji onu on saniyede cevaplarken bir çalışanın bunu görüp cevaplaması çok e, bir on saniyelik bir iş olmuyor. Ya da mesai saatleri dışında. Mesai saatleri dışında da cevaplamamız hani e, çok mümkün olmuyor. Ama mesai saatleri dışında gelen ki satışların ve trafiğin çoğu mesai saatleri dışındadır. Normal mesai saatinden bahsediyorum. Müşteri size bir soru sorduğunda ona o an cevap vermezseniz müşteriyi de kaçırmış oluyorsunuz. Yani artık müşteriden gelen soruları her sizin bütün satışınızı etkilediği için ona göre yine teknolojiyle beraber, yapay zeka ile beraber hızlı bir şekilde, doğru bir şekilde dönmemiz lazım ki arkada aslında hem satış kaçırmamanız, trafiğinizi daha artırmanız için ve gelen yine en önemli konu, müşteri size soruyor ama o soruları analiz etmeniz lazım. Yine yapay zeka ile o soruları analiz edip nerede kaçırıyorsunuz? Çünkü size soran bir yüz müşterinin belki ilgilenenin bir kişisi soruyor. doksan kişisi gidiyor. Ama orada bir müşteriden gelen sorulardan öğrenirseniz, onu aksiyona çevirirseniz, bundan sonra o müşteri kaçan, size soru sormadan kaçan müşterileri de satışa döndürmeye sahip olmuş olursunuz. O yüzden sadece müşteriyi cevaplamak soruyu değil, doğru zamanda cevaplamak, hızlı cevaplamak ve gelen sorulardan analiz çıkarıp aksiyon almak önemli oluyor.